Bugün e, WoW'da rastgele biriyle V S atacağım. Kanalıma abone olursunuz, like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdilik V S'mize geçelim. Gel bakalım, gel gel gel. Kaçma oğlum bir yere, kaçma kaçma, nasıl ya, nasıl ya? Ya ya ayağına sıktığım için ölmedi rakip. Bunu aldı. Oraya pusu pusu alıyorsun kardeşim yani. Kusura bakma da yani oraya pusu pusu alıyorsun. Pusu pusu maç veriyoruz rakibe ya. Alamıyorum ki abi rakibi. Bu ne? Alamıyorum, alamıyorum. Üç tane fark yedik ya. Böyle alırım işte, herkes haddini bilecek. Böyle alırım. Zorlamanın bir e, lüksü yok. Gel bakalım. Sık sık dur. O aba o gir şunun içine artık, sıkıntı etme. Oo! Oo işte bu. üç iki. Yani bu arada çok azdı. Gerçekten çok azdı. Bir vuruşu gittiydim. Geldim. Tamam. Tamam. Kaç abi kaç. Abi nasıl sıkabiliyor? dört iki oldu ya. dört iki oldu arkadaş. Olamaz böyle bir şey ya. Abi tarih fark yiyoruz ya. Lan seni ben de sıkıyorum. Amına koyacağım artık senin amına kodumun. Siktir git. Abi sinirden koltuğa fırlattım artık. Şarj aletini fırlattım, yeter artık ya. Abi gerçekten sinirleniyorum artık. Oyun kastı. Oyun kastı. Oyun çöktü. Amına kodumun oyunu çöktü. Öl artık, ölürsün. Allah Allah. Abi çıldırtıyorlar insanı ya. Al sen al. Hı. Hah, öldük. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Küçük beynini göster. Göster. Nasıl ölmedin? Tarihi fark yiyoruz. Abi ölme, yok. Yok abi yok. İnat etti, ölmüyor bu.
Yok. Bitti, yok. Yok. Lan oğlum ölsene, yeter artık. Amına koyacağım artık, öl. Amına kodumun. Öl. Öl. Beni sinirlendirme artık, öl. Beni çıldırtma, öl. He, hele şükür ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Yeter artık ya. Beni zorlama, öl. Zorlama. Hiçbir şekilde zorlama. Yok abi, ölmüyor ki. Ölmüyor ki. Ölmüyor ki. Ya amına koyacağım artık senin. Yok, bitti, oyun bitti. Oyun bitti, oyun bitti. Beni çıldırtıyorlar. Oyunun sesini de kıstım bu arada. Daha ses daha gür çıksın diye, daha oyunun silah sesi hiç gelmesin diye sinirden kıstım bu oyunun sesini. Allah aşkına su, su dürbüne ben ne yapayım ki ben bu lazeri? üç x falan takın su dürbünleri artık ya. Ben bu lazer oynayamıyorum. Ben bu lazer, tamam mı? Amına kodumun lazerini oynayamıyorum. Yüzünü göster bana. on dakika kaldı ya. Bitti artık, V S bitti ya. Hile, bu da hile. Bu da hile. Hile bu. Hile bu. Hile bu. Hile bu. Bu hile. Ölmüyor ki, ben ne yapayım? Ölmüyor ki. Ölmüyor ki, ben ne yapayım? O, o benim bir kere de sen benim üstüme raşla. Ne oluyormuş bağım? Gelmeyeceğim ki kardeşim. Orada bekleyeceğim öyle. Rastlamadığında duramıyorum artık yani. Rakip üstüme oynuyor. Üstüme oynuyor yani. Ben ne yapayım ben bu pozisyonda? Abi nasıl yumrukla saldırıyor? Allah belanı versin senin şarj aleti. Allah senin belanı versin. Bin türlü belanı versin inşallah. Oyun dondu. Oyun dondu. Oyun dona dona işte alıyorsun. Oyun dona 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 dona. Oyun bitti ki. Abi bu kadar da olmaz artık ya. dokuza yirmi yenildim artık. Yeter artık, beni sinirlendiriyor bak. Abi bu ne ya? E, Yusuf koymuş bir daha adını ya. Bu kadar da olmaz artık ya. Yusuf, tamam mı? Sen dünyanın en bot oyuncusun, tamam mı? Sen benden çok kötü P U B G oynuyorsun. Ben senin daha iyi P U B G oynuyorum. Kusura bakma. Çok kötü oynadın. Eline sağlık da demeyeceğim. Tamam mı? Eline sağlık demeyeceğim ben. Çok kötü oynadın. Tamam, ben daha iyi oynadım.
Bir sonraki videoda görüşürüz, bay bay. Yeter be. Oğlum bu kadar sinir olmaz artık bak. Bak, bak beni çıldırtma. Bir daha WoW oynamayacağım. Oynarsan da benim Allah belamı versin. Bir daha bu P U B G oyunu denen bu oyunu yapın. Allah bin belası versin. Allah havale ederim bu oyunu kim yaptıysa. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. yedi olsun öyle kapatayım. Bay bay.